Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir günde örebileceğiniz bu tatlı minik bohça çantasının yapılışını paylaşmak istiyorum. Ben yüz yetmiş gram metalik supra ip kullandım. Ancak dilerseniz kağıt ip, rafya ya da makrome ip de tercih edebilirsiniz. İlk olarak sekiz sıradan oluşan ve yaklaşık dokuz santimetre çapında bir daire ördüm. Dairenin toplam ilmek sayısı çift sayı, yani ikinin katı olmalıdır. Gövde için ilk sıranın başında üç zincir çektim ve aynı ilmeğe batarak bir ikili trabzan yaptım. Ardından bir ilmek atlayıp üçüncü ilmeğe bir ikili trabzan, bir zincir ve tekrar aynı yere bir ikili trabzan ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettim. İkinci sırada yine üç zincir çekerek başladım ve aynı boşluğa bir ikili trabzan ördüm. Sonraki her boşluğa da bir ikili trabzan, bir zincir ve bir ikili trabzan yaparak örmeye devam ettim. Bu modeli kullanarak toplamda on altı sıra ördüm. Çantanın kenar kısmı için ilk sırada her boşluğa ikişer ikili trabzan yaptım. Sonraki iki sırada ise her boşluğa birer ikili trabzan ördüm. Ardından ipi sabitleyip kestim. Büzgü kısmı için iki adet yüz santimetre uzunluğunda ip kestim. Bu ipleri çantanın kenar kısmındaki deliklerden birer boşluk atlayarak geçirdim. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguladım. İplerin uçlarını düğümleyip sabitledim. Büzgümüz hazır. Çanta sapı için klasik çift zincirli kordon kullandım. Siz farklı bir model de tercih edebilirsiniz. Yaklaşık yüz santimetre uzunluğundaki sap için on metre ip kullandım. İpin bir ucunu üç metre kısa bırakarak ikiye katladım ve kancaya sabitledim. Soldaki kısa ipi tığın üzerine doladım. Sağdaki uzun ipi ise iki ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde örerek sap uzunluğu yüz santimetreye ulaşana kadar devam ettim. Son olarak kanca takıp sapı çantaya sabitledim. Ve işte minik bohça çantamız hazır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Mutlu örgüler.